Hocam ben artık zenginim.
Arka tarafta da böyle yapıyor.
Hani beni dövdünüz ya hocam en son.
Oğlum ya ne yapıyorsun sen dedim ya, ne yapıyorsun?
Sayenizde sayısal lotoyu tutturdum.
Şunları da yapıyordu.
Artık sizinle muhatap olmak istemiyorum.
Hareketleri gösterdim ya.
Bir isteğiniz varsa sekreterime söyleyebilirsiniz hocam. Ayıp oluyor artık.
Geçen bendeydi.
Geçen mi?
Gecikmeli espri.
Hocam siz miydiniz?
Evet.
Pardon hocam. Pardon. Dinliyorum hocam.
Dinlemek var, dinlemek var.
Hocam ben şaka yapmıştım. Sizi tanımadım.
Ulan o genel sekreterin değil miydi?
Hocam beni en son dövdünüz ya. Geçici körlük yaşadım. Hastaneye gittim, tedavi oldum.
Zengin olacağına para harcadın yani.
Evet hocam.
Nasıl yapacağız?
Hocam sizden borç isteyeceğim. Sınırsız.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bir bu eksikti.
Bir tane abi geldi yanıma. Dedi ki o adamda çok para var.
Sen beni tanımıyor musun?
Hayır hocam. En son tanıyordum.
Telefonu ilk aç açacağından şu demin selam verdin ya.
Hı hı.
Alo Kamil dedim. Alo deyince ben dedim farklı bir mesleğe döner herhalde.
Hocam gece kulübü işletmeye başladım da ayıptır söylemesi. Ondan oluyor işte.
Coşkun'un yerinin yanında bir yer açmışsın.
Hocam biz ona bulaşmıyoruz.
Nuri de geliyor.
Çok tehlikeli.
Yengesi Coşkun kim?
Siz oluyorsunuz.
Mehmet Ali Erbil.
Yok hocam. Dediler sizi tarif ettiler.
Açıyor ya TikTok. Merhaba.
Dediler kafasına böyle değişik kravat bağlıyor.
Parmak. Kravat mı bağlı?
Evet.
İşte beni şey yapmışlar. Yani oralara girmeyelim. Oraların e, biraz farklılığı var. Ne kadar dürüst bir şey yaptın hapse gidecek kadar?
Zemzem suyu sattım ki. Sahteymiş.
Hayır. Sen büyük bir ihtimalle e, faturalarını zamanında ödedin.
Evet hocam.
E, gidip de okudun.
Evet.
Üniversite mezunu oldun.
Yani o bir ihtimal de işte sahte.
İnsanlara niye iyilik yapıyorsun?
Hocam ne
Hapse atarlar adamı.
İnandım.
Hapse atarlar adamı. Silivri'nin ortalamasına bak.
Hocam bir telefon geldi.
İyilik yapan var mı? Hepsi iyilik yapıyor.
Bana bir telefon geldi.
İnsanların ağzına edeceksin.
Sizin sesinizi taklit etmişler.
Al.
Dediler I B A N'ınızı atın. I B A N'a parayı yolladım.
Al. Yok. Sen nasıl hapse girileceğini biliyorsun.
Evet hocam.
İyilik yapacaksın. Güzel konuşacaksın.
Hepsini yaptım.
İnsanlara kibar olacaksın.
Evet.
Yaptın mı hepsini?
Yaptım.
İyi bok yedin.
Hocam sizden